Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hanker'den yepyeni görüntüler getirdik. İşte arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bursin birlikte araba yarışı izlemeye gittiler ve bu görüntüleri hemen sizlerle bölüşmek istiyorum. Biliyorum ki herkes sabırsızlıkla güzel çiftimizden yepyeni görüntüler bekliyor. Formula 1 yarışında Hanker çiftini bu tarz görüntülerini biraz sonra da bekliyoruz. Bakalım seyirciler çiftimizi çekerek paylaşacaklar mı? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.